Harika. Aftershave reklamı için benden iyi kimi bulabilirlerdi ki sevgilim?
Daha temiz tıraşlı biri olabilirdi mesela. Daha genç biri olabilirdi. Daha yakışıklı biri olabilirdi. Aslında Kadir İnanır tarzı ağır abi bir ünlü istemişler ama bütçeleri belli. İne ine sana kadar gelmişler.
İltifata ve yalakalığa her zamankinden çok ihtiyacım olan bir dönemdeyim Tufan. Sarkastik olma, olma!
Sarkastik değil, realistim Çağatay'cığım. Senin niye moralin bozuk?
Bir yangın yeriyim. Özel hayatım Suriye gibi. Tam bir kaos.
Aman abi, aman diyeyim. Bak, çok klasik, ciddi ve tutucu bir marka bunlar. Yani sözleşmenin en önemli maddesini bak okuyayım sana. Heh, bak. Özel hayata dikkat. Örf, adet ve geleneklere aykırı, markanın klasik imajına zarar getirecek magazin haberlerinden kaçınma. Kendini de beni de yakarsın hacı.
Yok yahu. Çekeceğim kendim bu hayattan. Yorgunum. Kadınlar, kadınlar. Hepsi gözümde canlandılar. Ah o güzel, narin ve kalpsiz yaratıklar. Son aylarda bana neler yaşattılar.
Çağatay ben anlamadım. Biz bu akşam burada ikimiz miyiz?
Heyecanlandın mı? Ne kadar zamandır bu geceyi bekliyordun sevgilim?
Hayır beklemiyordum Çağatay. Ay, hay Allah'ım hale bak yani. Allah'ım ya Rabbim sen nasıl bir insansın Çağatay ya? Sen kimsin ya?
Sevgilim burası çok gürültülü. Evimi görmek ister misin? Güzel bir müzik, yıllanmış bir şarap.
Sizin kadar yıllanmış olmasın da. Ay kendi yaşınızda birine asılın lütfen.
O değil de ben neyi öğrendim biliyor musun hocam? Var ya o Hürrem'deki herkes çok eskiden gerçekten yaşamışlar. Ya ben bunu bir duydum dedim vallahi pes.
Yangın var! Aşk dolu bir geceydi.
300 dolar.
Oh yeah!
Ruhum yorgun Tufancığım. Çok zaman harcadım. Şimdi zaman beni harcıyor. Öyle bir kadın istiyorum ki Ebru gibi olsun.
Tüylü, patili, dik kulaklı.
Hayır. Eve gidince kanepede oturup bekliyor olsun. Ona dokununca sevinsin. Yanına yattığımda gırlasın. Benden başkasına hırlasın. Gömleklerimi ütülesin.
Nasıl ya? Kedi?
Hayır. Şimdi başka bir cümleye geçtim.
Ha ben de oha falan dedim artık. Nasıl eğitti kediyi? <laughs>
Çorba yapsın. Gömleklerimi ütülesin. Gerekirse kafamı da ütülesin, razıyım. Bana sahip çıksın. Evimin kadını olsun. Belki evlenirim bile onunla. Domestik, mazbut, ciddi, temiz bir kadın arıyorum yani Tufancığım.
Ama sen yanlış geldin abi. Cihangir'de arıyorsan bol şans.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.